Merhaba dostlar, en iyi film Oscar'ı almış filmleri incelemeye devam ediyorum. İki hafta önce bin dokuz yüz seksen iki yılının en iyi filmi olan Gandhi filmini incelemiştik. Bu hafta da bin dokuz yüz otuz sekiz yılının en iyi filmi olan Capra'nın You Can't Take It With You filmini inceleyeceğiz. You Can't Take It With You, yani parayı yanında götüremezsin, kefenin cebi yok gibi bir anlamı var. Film öyle Capra'nın en ünlü filmlerinden biri olmamasına rağmen bayağı güzel. Ben ilk defa izledim, bayıldım filme. Filmin tabii yönetmeni başta da söylediğim gibi Frank Capra ve film yüz yirmi altı dakika. iki saat olmasına rağmen öyle sıkıcı bir film değildi. Zaten çok uzun bir film değil ama, e, sıkıcı değildi. Zaten bizim alışık olduğumuz tema. Birazdan anlatacağım ne olduğunu. E, filmin oyuncularından bahsedeyim. Filmin başrol oyuncusu Lionel Barrymore ve Lionel Barrymore'u nereden tanıyoruz? Grand Hotel filminden. E, bin dokuz yüz otuz beş yılının sanırım en iyi film Oscar'ı almış Grand Hotel filminin başrol oyuncusuydu. O zaman çok beğenmiştim adamın rolünü. Ama bu filmden sonra adama yani hayranlığım böyle yirmi kat falan arttı. Bayıldım. Harika bir oyuncu gerçekten. Yani araştırdıkça daha da çok sevdim adamı. Onun dışında Jean Arthur, James Stewart, Edward Arnold, Spring Byington gibi oyuncular da oynuyor. Film gerçekten çok tatlı ve kastı da, e, çok tatlı insanlardan seçmişler. Filmin konusundan bahsedecek olursak Yeşilçam'daki bu Bizim Aile filmiyle aşağı yukarı aynı denilebilir. Yani o tarz filmlerden biri. Zaten biz çok fazla etkilenmişiz Yeşilçam'daki bu zengin kız fakir oğlan filmlerinin. Aslında ilk atası sayılabilir yani bu film. İlk örneklerinden biri. Bu Bizim Aile'de meşhur Yaşar Usta var ya, hani zengin kız fakir oğlan var. Zengin bir fabrikatör var. Ama fabrikatör kızının işte fakir, yakışıklı adamla beraber olmasını istemiyor. Dolayısıyla onları ayırmaya çalışıyor falan. İşte onlara, yani o aileye sürekli maddi anlamda yapabileceği kötülükleri yapıyor. Ama en sonunda da anlıyor ki olay maddiyat değilmiş. Hani manevi şeyler daha değerliymiş ve doğru yolu buluyor, onlarla beraber daha mütevazi bir hayat yaşamaya başlıyor. Film aslında konusu bundan ibaret. Filmde Martin karakteri, yani Lionel Barrymore'un oynadığı Martin karakteri ailenin dedesini canlandırıyor. Onun dışında da işte çocuklar var, arkadaşları var. Yani sadece akrabalar değil, arkadaşlarla beraber de yaşıyorlar. Çok tatlı bir ev ortamı var. Ve evde öyle kimse sabahtan akşama kadar çalışma gibi bir durum yok. Herkes sevdiği işi yapıyor. Kimisi tiyatro oyunu yazıyor, kimisi mızıka çalıyor, kimisi işte kasapta çalışıyor vesaire vesaire. Herkes yani elinden geldiği işleri yapıyor ya da istediği işleri yapıyor. İlla iyi yapmak zorunda da değil. Mesela aşağıda bir tane atölye gibi bir yerleri var. Orada havai fişek deniyorlar işte, işte böyle patlamalı çatlamalı eğlence için havai fişek tarzı şeyler üretiyorlar. Yeni oyuncaklar üretiyorlar vesaire. Yani tamamen hobi amaçlı. Herkes sevdiği işi yapıyor. Öyle bir çalışıp da para kazanma derdi yok kimsede. Herkes yani çok komün bir yaşam var. Herkes kazandığı kadarını harcıyor. Herkesin ortak, her akşam beraber yemek yiyorlar falan, böyle komün bir aile yaşamı var. Ve Çok da zengin bir aile olan Kirby ailesi, Anthony Kirby. Çok zengin bir adam ve bir fabrika kuracak. O civardaki tüm evleri satın alıyor ama bir tane evi satın alamıyor. O da tabii ki de Martin'in işte babadan dededen kalan köşkü. Yani o zamanlar bir sürü böyle köşk dediğime bakmayın, iki üç katlı evler falan çok lüks değil. Aynı ta Yeşilçam'dakinde, Yeşilçam'da da aynı yani iki üç katlı evler normalde şu anda bize lüks geliyor ama yani İstanbul'daki villalar. Ama o zamanlar aslında yani köyden kente göçenlerin sahip olabildiği evlerdi bunlar. Martin karakteri kesinlikle bu evi satmak istemiyor. Yani evin değerinin beş katı fiyat teklif ediyorlar ama kesinlikle kabul etmiyor Martin. Çünkü olay para değil diyor. Yani ben burada mutluyum ailemle beraber. Hani buranın bizim için bir değeri var. Şimdi bu Anthony Kirby dediğim zengin adam da orayı satın alamadığı için fabrikayı kuramıyor. İşte yardımcılarına, avukatlarına diyor ki bir şekilde orayı satın alın. Gerekirse çamur yapın yani adamı hani gerekirse evinden attın. Bu adamın bir de oğlu var Tony, Tony Kirby. Bu da yine zengin yani babadan zengin ama çok daha mütevazi ve tatlı bir adam ve onların şirketinde çalışan Alice'e aşık oluyor. Yani Alice'le aralarında bir ilişki var. Alice de bizim Martin'in torunu. Yani fakir ailenin kızı onların şirketinde çalışıyor ve aralarında böyle bir ilişki başlıyor. Ama yani ailesi bunu görüyor birkaç kez, hani öpüşürken görüyorlar vesaire ama kesinlikle tabii ki de ailesi bir sekreterle beraber olmasını istemiyorlar. Çünkü çocuk için bayağı böyle büyük planları var. Hani çocuk vice president falan olacak, öyle bir durum da var. Yani bu kadar şanlı şöhretli bir çocuğun bir sekreterle beraber olmasını istemiyor ailesi. Ama Tony Alice'le evlenmeyi kesinlikle kafasına koymuş yani ailesine sürekli söylüyor ben Alice'le evleneceğim diyor. Yani ailesi de buna bir karşılık veremiyor yani istemiyorlar ama en sonunda da Tony diyor ki en azından bu iki aile tanışsın, kaynaşsın diye bir yemek düzenleyelim diyorlar. E, Alice'lerin evde. Evde birden böyle yemek falan yenirken birden polisler geliyor. Hani Anthony Kirby avukatlarına gerekirse çamur yapın hani yani bir şekilde alın evi demişti ya. Evrakta işte yok vergi kaçırmışsınız falan filan gibi birkaç Ali Cengiz oyunuyla evi boşaltmaları gerektiğini söylettiriyorlar polislere. Polisler geliyor işte burada vergi kaçakçılığı varmış falan diye oradaki herkesi alıp nezarethaneye koyuyor. Anthony Kirby tabii kafayı yiyor. Yani ben çok zengin bir adamım, beni soktuğun duruma bak diye Martin'e kızıyor. İşte o meşhur Yaşar Usta tiradı da bizim ailedeki o tirat da o mapushane sahnesinde geliyor. Mapushane ne ya? Nezarethane sahnesinde geliyor. O nezarethanede diyor ki sen çok zenginsin diyor. Ey diyor Anthony Kirby diyor çok zenginsin ama diyor aynı Yaşar Usta'nın tonuyla. Ama ben diyor benim en azından se- sevdiğim arkadaşlarım var diyor. Hani dokunma aileme, <laughs> dokunma kızıma falan gibi bazı şeyler söylüyor ona. Yani senin çok paran var, benimse se- sevgili arkadaşlarım var diyor. Daha sonra mahkeme sahnesi var. İşte suçlular geliyor, hakim geliyor. dokuz on tane avukat var. Hepsi Anthony Kirby'yi savunmak için gelmiş. Martin'in hiç avukatı yok. Ama oradaki o seyirci kısmı var ya, orası tıklım tıklım dolu. Hepsi böyle Martin'in işte mahalleden, işten, oradan buradan, geçmişten arkadaşları. Yani zamanında iyilik yaptığı ya da iyilik bulduğu arkadaşları, onu seven insanlar. Yani bir sahne önce o meşhur tirada attığı sahneden sonra bu sahne var. Ve orada Anthony Kirby diyor ki ulan Burada dokuz on tane avukat var beni savunmak için geldiler. Hepsi de para için tabii ki de, yani parasını vermesem onlar da gelmeyecek. Ama bak adamın yani yüz kişi gelmiş. Sadece bir basit bir suçtan bile e, en azından ceza yememesi açısından bir sürü seveni gelmiş, yani onu desteklemek açısından diyor. Ve birden orada böyle mahkeme sahnesinde uzun uzun bakışları var adamın mahkeme devam ederken Anthony Kirby'nin. Ve en sonunda da işte bir ceza veriyorlar, işte yüz dolar falan diyorlar ama yani Anthony Kirby'nin ekonomisini sarsmasa da bizimkilerin, Martin'in falan ailesinin ekonomisini bayağı sarsıyor. yüz dolar mı üç yüz dolar mı öyle bir ceza. Bu cezayı ödeyemeyiz diye de evi satmaya karar veriyor Martin daha sonra. Ve bu Anthony Kirby de çok sev yani Anthony Kirby'nin etrafındaki insanlar çok seviniyor. Oh tamam fabrikayı yapıyoruz işte milyonlarca dolar kar edeceğiz falan filan diyorlar. O sırada ama hep o, o yani adam <laughs> mahkemeden beri uzun uzun boş bakışlarına hala devam ediyor iş hayatında da. Uzun uzun böyle uzaklara bakıyor. Yani para mı işte arkadaşlık mı falan gibi düşüncelere dalıyor. Ve tam böyle imza atılacakken, çok klasik yani tam böyle imza atılacakken işte fabrikanın kurulmasıyla alakalı bırakıyor, gidiyor Martinlerin evine. Martinler de o sırada taşınıyor ve diyor ki işte önemli olan para değil, önemli olan dostluk, kardeşlik falan falan. Sizinle beraber işte tatlı bir hayat yaşamak. Ve Martin mesela mızıka çalıyordu filmde. Yani böyle herkesin yaptığı bir şeyler var işte. Evin Martin'in kızı yani Alice'in annesi işte tiyatro oyunu yazıyor falan. Çok tatlı kedileri var. Yani o kadar tatlı bir ev ki. Tüm canlılara saygı duyuyorlar. Herkes istediği işi yapıyor. İşte Martin de mızıka çalıyor sürekli. Anthony Kirby de eve geldiğinde bunu görüyor. Yani ben de bir zamanlar çalardım ama falan diye muhabbetler oluyor. Filmin en sonunda da beraber mızıka çalıyorlar. İşte kız çok kötü dans eden bir kızları var ama dans etmeyi seviyor. O dans ediyor. İşte bir tanesi işte yelpaze sallıyor, bir tanesi havai fişek patlatıyor, bir tanesi işte darbuka çalıyor vesaire. Yani böyle bir cümbüş halinde de film son buluyor. Yani klasik bizim Yeşilçam'dan alışık olduğumuz zengin kız fakir oğlan teması üzerinden hani önceden kötü olan zengin adam daha sonra işte mütevazi bir hayatı tercih eder temalı bir film. Aslında bunların en güzel örneklerinden biri. Yani bunun ilk örneklerini, orijinal halini görmek istiyorsanız bu filmi kesin izleyin. Ben gerçekten çok beğendim filmi. Şimdi film bin dokuz yüz seksen iki yılının en iyi film Oscar'ını kazanmış. Ama bu film bir tiyatro oyunu aslında. George Kaufman ve Moss Hart'ın bir tiyatro oyunu ve hala da Londra'da e, sahneleniyor bir tiyatro. Yani baktım yani koronadan dolayı şu an yok ama yani devamlı olarak sahnelenen bir tiyatro oyunuymuş. Ve tiyatro oyununun hani videolarına baktım, aşırı güzel. Yani zaten genel olarak hep o evde geçtiği için bir müzikal şeklinde yapmışlar. Aşırı güzel bir tiyatro oyunu ve aşırı güzel bir film. Yani ben filmi gerçekten çok beğendim. Yani bir tiyatrodan sinemaya uyarlanmış ve o sinema filmi de yıllar geçmiş bizim Yeşilçam'da belki yüzlerce buna benzer film vardır.
Bizi de çok etkilemiş bir film aslında. Bu nedenle filmin ayrı bir önemi var. Yani sadece bin dokuz yüz seksen iki yılının Oscar'ını kazanması değil, genel olarak birçok sinemaya, sadece Türkiye'de değil, birçok temalara ışık tutan bir film. Yani tabii ki de bu yine ilk örnek değildir. Bunun gibi zengin kız fakir oğlan filmleri çok daha öncelerden yapılmıştır ama bu film onun en iyi ve en önemli ilk örneğinden biri. Çünkü Frank Capra gibi önemli bir yönetmenin filmi olduğundan dolayı. Şimdi bu film seksen iki yılının en iyi film, Oscar, şey, seksen iki diyorum, çok affedersiniz. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının en iyi film Oscar'ını kazanmış filmi. Kazanamayan diğer aday filmleri de buraya yazıyorum. Diğer adayları. Şimdi filmden genel hatlarıyla bahsettik. Oyunculardan, yönetmeninden ve konusundan da bahsettik. Şimdi bin dokuz yüz otuz sekiz yılının en önemli beş ödülü olan Big Five ödüllerine bakalım. En iyi film tabii ki de You Can't Take It With You. En iyi yönetmen Frank Capra You Can't Take It With You filmiyle almış. En iyi aktör Spencer Tracy Boys Town filmiyle almış. En iyi aktris Bette Davis Jezebel filmiyle almış. En iyi senaryoyu da Pygmalion diye bir film almış. Ben buradan başka hiçbir filmi izlemedim ama Spencer Tracy'yi yine hatırlıyoruz. Daha önceden yine en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştı. En iyi aktrisi de hatırlıyoruz. Yine daha önceden en iyi aktris ödülünü almıştı kendisi Bette Davis. Bunlar dışındaki diğer filmleri izlemedim. E, film en iyi film ve en iyi yönetmen ödülünü alıyor. Onun dışında da birkaç ödül daha vardı sanırım. En iyi kostümü falan da alıyordu. Ben filmi gerçekten çok beğendim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılı yani düşününce çok garip. Yani bin dokuz yüz otuz sekiz yılındaki bir film aslında bizim Yeşilçam'dan çok tanıdık olduğumuz bir tema üzerine kurulmuş. Bu nedenle filmi büyük bir keyif alarak izledim. Çünkü ben bunu bilmiyordum yani filmi ilk, e, izlemeye başladığımda bunu bilmeyerek izledim. Bu arada ben her <laughs> şeyin videonun başında bunu buraya koyardım. Afiş sürekli burada dururdu. <laughs> Uzun zamandır burada çekmediğim için bunu da unuttum. Şöyle birazcık göstereyim afişi. Evet, ba-, bayağıdır burada çekmedim. Hep dışarıda falan çektim. Yani birazcık evde sıkıldığımdan dolayı herhalde korona boyunca hep burada çekmiştim. Ama şimdi tekrardan burada çekmeye devam edeceğim herhalde. Yani evde daha rahat oluyor aslında dışarı çıkmaktansa. Evet, bu bin dokuz yüz otuz sekiz yılının en iyi filmi olan You Can't Take It With You. Haftaya bin dokuz yüz seksen üç yılının en iyi filmi olan Terms of Endearment filmini inceleyeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Teşekkür ederim. Bay bay.
Çok kısa bir banda kaydedilmiş filmler gibiyiz. Çizik çizik en güzel sahnelerimiz. Kimimiz siyah beyaz gösteriyor. Bekliyoruz bir makinist gelsin, gelsin de çıkartsın bu bandı, sarsın yaramızı, silsin hayatımızı.
Ailesi kopmuş melekler gibi kanıyor kanatlarımız, inandıklarımız acıyor. En çok da, en çok da beyazımız kanıyor.